Merhaba sevgili dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Film Daniel adında bir çocukla başlıyor. Daniel ve kardeşi evlerine koşuyorlar ve peşlerinde yaralı bir adam var. Daniel dolaba ulaşınca kardeşini oraya saklıyor. Yaralı adam hemen evden çıkmasına yardım etmesi için Daniel'a yalvarıyor. Ardından silahları olan insanlar ortaya çıkıyor ve bu adamı kuşatıyorlar. İçlerinde gelinlik giymiş bir kadın da var. O da yaralı kocası Charles için bağırıyor. Charles da eşine, ailene yardım etmesi için yalvarıyor. Ama ailesi onu engelliyor. Sonunda Charles'a başka bir okla vuruyorlar ve onu odaya çekip kapıyı kapatıyorlar. 30 yıl sonra Grace adında bir gelin düğün hazırlıkları yaparken Alex ile birlikte görülüyor. Alex, Grace'in yanına gelerek onu rahatlatmaya çalışıyor ve ailesini ve misafirlerin onu beklediğini söylüyor. Alex ona ailesinden uzaklaşması için son bir şans verdiğini ancak Lodomus ailesinin resmi bir parçası olmasının şart olmadığını belirtiyor. Grace onu sevdiğini ve ailesini de seveceğini söylüyor. Lodomus ailesi gerçekten tuhaf bir aile olarak karşımıza çıkıyor ve garip davranışlar sergiliyorlar. Aile üyeleri Grace'in Alex ile sadece aile parası için evlendiğini konuşuyorlar. Odalarına çıktıkları zaman bir şey yapmadan önce Grace önünde Ailee'nin kocasının teyzesini görür. Alex'e zaman kalmadığını ve ailenin hepsinin onları beklediğini söylüyor ve hizmetçiler koridorundan iniyor. Ve Alex, Grace'e bu koridorun hizmetçiler için olduğunu ve bu sarayda çok sayıda bulunduğunu söylüyor. Grace, Alex'e kimin onu beklediğini soruyor. Alex de bunun onun kendisinden uzak tutmaya çalışan bir kişi olduğunu belirtiyor. Ayrıca ona aileye katılan bir kişiyle özel bir oyun oynadığını ve bu oyunun aile için düğünden bile daha kutsal olduğunu anlatıyor. Bu oyun birkaç kart arasında seçilen bir karta göre belirleniyor ve tüm oyunlar aile tarafından tasarlanmış. Alex, Grace'i hazırlanması için bırakıp Tony'nin babasının yanına gidiyor. Tony'nin babası eğer en tehlikeli oyunun kartını seçerse ne yapacağını soruyor. Ama Alex cevap vermiyor. Bu sırada Grace müzik odasına diğer aile üyelerine katılıyor. Orada kayınvalidesi Becky ile tanışıyor. Becky, Alex'i onlara geri döndürdüğü ve yeniden evlerine girmesini sağladığı için Grace'e teşekkür ediyor. Ardından Alex'in kız kardeşi Emily, kocası Fitch ile birlikte içeri giriyor. Bütün aile büyük bir oyun masasının etrafında toplanıyorlar. Tony, büyük babası Victor'un hikayesini anlatmaya başlıyor. Victor savaş sırasında ilk iskambil dükkanını açan kişiymiş ve işleri çok başarılıymış. Bir gün bir gemi seyahatinde Lee Bill adlı biriyle tanışıyor. Saatlerce kart oynamışlar ve Lee Bill Victor'a bir meydan okuma yapmış. Eğer Victor bir kutuyu gemi limana varmadan önce açmayı başarırsa Lee Bill istediği bir projeyi finanse edecekmiş. Victor kutuyu açmayı başarmış ve Lee Bill kart oyunları üzerine bir iş kurmasını finanse etmiş. O günden sonra aile çok zengin olmuş ve bir gelenek oluşturmuş. Aileye yeni katılan herkes kutunun seçtiği bir kartla hangi oyunu oynayacağını öğrenmek zorunda. Grace kutudan Saklambaç oyununu çeker ve bu seçim Daniel ve Alex'i şok eder. Çünkü bu oyun kutudaki en tehlikeli oyundur. Bu oyun 30 yıl önce Helen'ın kocası Charles'ın oynadığı oyundur ve Charles artık hayatta değildir. Yani oyunu kaybetmiştir. Tony, Grace'e evin herhangi bir yerinde saklanabileceğini, sabaha kadar bulunmazsa oyunu kazanacağını söyler. Ancak tüm güvenlik kameralarının kapatılacağını ve sarayın kapılarının otomatik olarak kilitleneceğini ekler. Aile birden 100'e kadar sayıp ardından Grace'i aramaya başlar. Grace saklanmak için mutfak asansörüne girer ve kazanmayı bekler. Ancak beklemekten sıkılıp odasına geri dönmeye karar verir. Alex onu hemen odaya çeker ve ailesinde neler olduğunu açıklamaya çalışır. Bu sırada Emily'nin oğlu George'u arayan dadı odalarına girer. Alex ve Grace hemen saklanır. Dadı odadan çıkarken Emily onu Grace sanarak yüzünden vurur. Emily babasını çağırır ve yanlışlıkla dadayı öldürdüğünü söyler. Tony, Emily'ye Grace'i hayatta tutmaları gerektiğini çünkü onu bir ritüel için öldürmeleri gerektiğini açıklar. Dadının cesedini hızla odadan çıkarır. Bu sırada Alex Grace'i yerden kaldırır ve ona seçtiği kartın kutudaki en tehlikeli kart olduğunu, dolayısıyla saklambaç oyunu seçtiğini açıklar. Alex ailesinin sabaha kadar Grace'i öldürmesi gerektiğini, aksi takdirde Lee Beale'in lanetinin üzerine çökeceğini ve hepsinin öleceğini anlatır. Alex Grace'e hizmetçi koridorunda kalmasını, kendisinin ise kapıları açmaya çalışacağını söyler. Ona hizmetçi koridorundan geç. Mutfağa varınca ben sana kapıyı açacağım der. Ama o yanlış bir kapıdan çıkar ve kendini Alan ve Tony'nin bir yandan Emily'nin ise diğer yandan kıstırdığı bir durumda bulur. Emily sarhoş gibi olduğu için silahla Grace'in olduğu tarafa rastgele ateş eder. Ama vuramaz. Bu da Grace'in hızlıca koşmasına ve yakalanmadan önce saklanmasına olanak sağlar. Grace bilardo odasına saklanır. Ancak hizmetçi koridorundan çıkan Daniel'i karşısında bulur. Daniel Grace'e bakar ve içki almaya geldim der. Ona kaçması için 10 saniye verir. Ardından onu gördüm diye bağırarak ailesine haber verir ve onu burada gördüm ama kaçtı der. O sırada Emily silahını kaybettiği için ağlayarak odaya girer. Artık silahsızdır. Bunun üzerine Fitch kendi okunu Emily'ye verir ve taşımasını söyler. Sohbet ettikleri sırada diğer hizmetçi gelir ve Grace'in yerini bildirmek ister. Ancak Emily kazayla elindeki oku hizmetçiye saplar. Hizmetçi ölürken Emily ağlamaya başlar ve kendisinin başarısız olduğunu, sadece hizmetçileri öldürebileceğini söyler. Aile zamanın azaldığını fark eder ve Grace'in şafak vaktinden önce ölmesi gerektiği için güvenlik kameralarını açmaya karar verir. Bu sırada Grace müzik odasına ulaşır. Duvardan bir silah alır ve kendini korumak için Alex'in dediği gibi mutfağa doğru ilerlemeye başlar ve aşçı onu görmeden önce gizlenir. Bu sırada Alex, Grace'in evden kaçabilmesi için kameraları, ışıkları ve kapı kilitlerini açmaya başarır. Ancak aşçı çıkış kapısında beklemektedir. Grace ona silahını doğrultur ama hiçbir şey olmaz. Bunun üzerine Grace çaydanlıkla ona vurur ve mutfaktan kaçar. Bu arada Tony, Alex'in kontrol odasına girer ve onu Grace'in malikaneden kaçırmaya çalıştığını fark eder. Alex'i başından vurur, onu odasına taşır ve yatağa bağlar. Böylece kaçamayacağını garanti altına alır. Aile Alex'in her zaman diğerlerinden farklı olduğunu ve Grace'in onu eve geri getirdiği konuşulur. Onu çok sevdiğini ve onun için her şeyi yapacağını söylerler. Bu yüzden bağlı kalması gerektiğine karar verirler. Bu sırada Grace Çatıdan bahçeye atlar ve koşmaya başlar. En sonunda ahırda saklanır. Ancak George'un elinde bir fener ile ona doğru geldiğini görür. George, Emily'nin annesinin tabancasını taşımaktadır ve Grace'e ateş eder. George'u etkisiz hale getirmek için ona vurur ve bayıltır. Daha sonra feneri almak için eğilir ama karşısında bir koyun görür ve ahırın zemin katına düşer. Orada malikanede öldürülen herkesin gömüldüğü bir mezar yapıldığını fark eder. Yanında Helen'in kocası Charles'ın cesedi durmaktadır. Charles 30 yıl önce öldürülmüştür. Grace kırık bir merdiveni tek eliyle tırmanmaya çalışır ve sonunda yukarı çıkmayı başarır. Gelinliğinden bir parça keserek yaralı koluna sarar ve malikanenin duvarlarına doğru koşar. Bu sırada Daniel'ın karısı Charity Grace'i fark eder ve malikaneye haber verir. Bunun üzerine aşçı Grace'i takip etmek için peşinden gider ve telefonla sürekli yeni bilgiler verir. En sonunda aşçı ona ulaşır ve saldırır. Ancak Grace yüzünü tırmalayarak ondan kurtulur ve onun arabasını alarak kaçar. Arabayla uzaklaşırken araç müşteri hizmetlerini arar ve polisle iletişime geçmelerini ister. Ancak müşteri hizmetleri aracın çalındığı tespit ettiklerini söyler ve aracı durdurmak zorunda olduklarını belirtir. Bunun üzerine arabanın enerjisini keser ve araç çalışmaz hale gelir. Grace arabada otururken polislerin gelmesini umut eder. Ancak aşçı arabanın yanında belirir. Camı kırar ve Grace'e bir sakinleştirici iğne yapar. Sonra onu arabanın arka koltuğuna taşır ve Tony'yi arayarak Grace'i yakaladığını ve yolda olduğunu söyler. Aşçı Grace'i yakaladığı için büyük bir mutluluk içindedir. Fakat Grace bir süre sonra kendine gelir ve hareket etmeye başlar. Aşçıya saldırır ve mücadele sırasında arabanın devrilmesine neden olur. Kısa süre baygın kalan Grace uyandığında arabadan kaçmaya çalışır. Ancak Daniel karşısına çıkar ve tüfekle onu yeniden etkisiz hale getirir. Daniel Grace'i malikaneye geri taşır. Grace'i malikaneye götürür ve aile Grace'i kurban etmek için gerekli ritüellere hazırlanır. Herkes özel kıyafetlerini giyer. Grace'i bağlar ve ağzını kapatırlar. Ritüel sırasında özel bir içecek içerler. Ancak Daniel herkesin içkisine zehir koymuştur. Zehir onları kısa süreliğine etkisiz hale getirir ama öldürmez. Bu sırada Daniel Grace'i hızla çözerek kaçmasına yardımcı olur. Aynı anda Alex bağlı oğlu odadan kaçar ve Daniel ile Grace'e katılır. Fakat Daniel'ın eşi Chardy Grace'i takip eder ve tüfeğiyle Daniel'ı tehdit eder. Grace'i bırakmasını ister ama Daniel reddeder. Bunun üzerine Chardy Daniel'a ateş eder ve onu öldürür. Grace Chardy'ye saldırır ve kaçar. Tony Grace'in kaçmasını engellemeye çalışır. Ama Grace elindeki fenerle ona vurur ve yangın çıkar. Grace karşısında Becky'yi bulur. Becky Grace'e saldırır ve ailesini kurtarmak için onu öldürmesi gerektiğini söyler. Grace'i sevmesine rağmen çocuklarını ve eşini daha çok sevdiğini belirtir. Grace oyuncak kutusuna ulaşır ve Becky'ye bu kutuyla vurmaya başlar. Onu defalarca darbeleyerek onu öldürür. Alex annesini öldürdüğünü gördükten sonra odaya girer ve Grace'e Daniel'ın öldüğünü söyler. Alex ailesinin Grace yüzünden yok olmasına izin vermeyeceğini söyler ve onu bağlayarak diğer aile üyelerini çağırır. Aile ritüeli gün doğumundan önce tamamlamaya çalışır. Helen bıçağı Alex'e uzatır ve Grace'i öldürmesini ister. Ancak Grace son anda kurtulur ve bıçak onun omzuna saplanır. Tam bu sırada güneş doğar. Aile üyeleri dehşete kapılır ve Lee Bale'ın lanetinden korkarlar. Birer birer patlayarak ölürler. Grace Lee Bell'in hayaletini bir koltukta otururken görür ve ailenin söylediklerinin gerçek olduğunu anlar. Evin alevler içinde kaldığını görerek malikaneden çıkar. Ludomas ailesinin tüm üyeleri ölmüştür ve Grace malikanenin merdivenlerinde oturarak Ludomas servetinin tek varisi haline gelir.